Bir kültür başka bir kültürden bir fikir alınca ne olur, hiç düşündünüz mü? Genellikle öyle alıp olduğu gibi kopyalamıyor. Onu alıyor, evirip çeviriyor, kendine benzetiyor ve ortaya bambaşka yepyeni bir şey çıkarıyor. İşte bugün tam da böyle bir hikayeye bakacağız. Eski Çin'in Hindistan'ı nasıl gördüğüne değil, daha çok nasıl hayal ettiğine odaklanacağız. Ve bu yaratıcı hayal gücünün Çin'i nasıl kökünden değiştirdiğini hep birlikte göreceğiz. Evet, hazırsanız dalalım konuya. Biliyor musunuz, her şey tek bir resimle başlıyor. Bu resim, Çinlilerin o dönemde neredeyse hiç görmedikleri, pek tanımadıkları bir kültürü, yani Hindistan'ı zihinlerinde nasıl canlandırdıklarının muazzam bir örneği. İşte o eser bu. Karşımızda duran şey, Çin portre sanatının gerçek bir başyapıtı. Gelin şöyle bir yakından bakalım. Sanatçı, Hintli bir Budist azizi resmetmiş. Ama öyle bir resmetmiş ki, yüzündeki ifadeye bakın. Hem inanılmaz bir sükunet var, hem de sanki bu dünyadan değilmiş gibi uhrevi bir hava. Çevresindeki doğayla nasıl da bütünleşmiş, adeta zamanın durduğu bir an yakalanmış gibi, değil mi? İşte tam bu noktada işler gerçekten ilginçleşiyor. Bu kadar canlı, bu kadar detaylı bir portreye bakıyoruz, değil mi? Ama işin tuhafı ne biliyor musunuz? Bu resmi yapan sanatçı büyük ihtimalle ömrü boyunca tek bir Hintli bile görmedi. Yani evet, bu gördüğümüz figür tamamen onun hayal gücünün bir ürünü. Peki, madem gerçek birini çizmedi, o zaman amaç neydi? Amaç tabii ki fotoğraf çekmek gibi birebir bir gerçeklik yaratmak değildi. Asıl olay yabancı ve kutsal olanın zihinlerdeki o imgesini, o özünü yakalamaktı. Yani sanatçı ne yapmış? O dönemde yabancılara atfedilen özellikleri almış, şu belirgin burna, gür kaşlara, hatta o korsan gibi duran küpelere bir bakın. Hepsini bilerek abartmış, böylece ortaya güçlü ama evet tamamen kurgusal bir imge çıkmış. İşte bu fikir bugünkü yolculuğumuzun da tam merkezinde yer alacak. Ve inanın bu resim sadece buzdağının görünen kısmı. Çünkü Budizm Çin'e geldiğinde yanında sadece yeni bir inanç getirmedi. O bambaşka bir şeydi. Hint felsefesi, sanatı, hikayeleri resmen ülkenin bütün zihinsel haritasını baştan çizdi. Hatta günlük hayatı bile etkiledi. Mesela bugün hepimizin oturduğu sandalyenin Çin'e gelişi bile işte bu etkileşim sayesinde olmuştur. Düşünün, o kadar derin bir etkiden bahsediyoruz. Şimdi gelin hikayenin bambaşka bir katmanına geçelim, biraz psikolojiye girelim. Çünkü Çinli düşünürlerin, özellikle de Budist keşişlerin Hindistan fikriyle olan ilişkisi, hani sandığımız gibi basit bir hayranlık meselesi değil, aslında oldukça karmaşık, hatta içinde, evet içinde derin bir kaygı barındırıyor. İşte bu kaygıya sınır bölgesi kompleksi diyorlar. Bir an için kendinizi onların yerine koyun. Yaşadığınız ülkeye Orta Krallık diyorsunuz. Yani dünyanın merkezi. Ama taptığınız, inandığınız dinin kutsal toprakları, o nihai gerçeğin asıl kaynağı binlerce kilometre uzakta Hindistan'da.
İşte bu çelişki bazı Çinli keşişlerin kendilerini ruhani olarak merkezde değil de sanki kenarda, sınırda hissetmelerine neden olan bir tür anksiyeteye yol açıyor. Yani ortada müthiş bir gerilim var aslında. Bakın, bir tarafta Çin var, kendine siyasi orta krallık diyor, medeniyetin merkezi benim diyor ama tam karşısında aynı Çinli aydınların zihninde bir de ruhani orta krallık var ki orası da Hindistan. Biri siyasi merkez, diğeri ruhani merkez. İşte bu ikilem o dönemin entelektüel dünyasını derinden sarsıyordu. Ve şimdi geliyoruz bu kültürel etkileşimin belki de en şaşırtıcı, en devrim niteliğindeki sonucuna. Hint düşüncesi, Çin edebiyatını binlerce yıllık bir prangadan nasıl kurtardı? O katı gerçeklik takıntısını kırıp hayal gücünü nasıl tamamen serbest bıraktı? İşte hikayenin en heyecanlı kısmı burası. Önce sorunu bir anlayalım. Yüzyıllar boyunca Çinli hikaye anlatıcılarının ciddi bir derdi vardı. Hayal güçleri vardı ama kullanamıyorlardı. Neden mi? Çünkü yaşadıkları kültürde sadece ve sadece gerçek olan, yani tarih değerli görülüyordu. Eğer bir şey uyduruyorsanız, fantazi yazıyorsanız bu ciddiye alınmıyordu. Bakın, bu öyle bir kültürel baskı ki, tamamen hayal ürünü bir roman yazan bir yazar, kendini adeta bir sahtekar gibi hissedebilirdi. Çünkü yaptığı iş yalan söylemek olarak görülüyordu. Dolayısıyla hayal gücünün zincirlerinden boşanabilmesi için önce felsefi bir dayanağa, bir tür resmi izne ihtiyaç vardı.
Ve işte o aranan felsefi izin Hindistan'dan geldi. Nasıl mı? Budist felsefesindeki Maya kavramıyla. Hani şu gördüğümüz, yaşadığımız bu evren aslında bir illüzyondur, bir rüyadır diyen fikir. Bu fikir her şeyi değiştirdi. Çünkü mantık çok basitti. E madem yaşadığımız bu gerçek dünya zaten bir yanılsama, o zaman benim hayal gücümle yarattığım dünya neden ondan daha az gerçek olsun ki? İşte bu düşünce Çinli yazarlar için kurgu yazmanın önündeki o en büyük felsefi engeli kaldırmış oldu.
Peki tamam, felsefi devrim oldu da bu pratikte neye benziyordu? Gelin şimdi bu yeniden hayal etme sürecini çok somut bir örnekle görelim. Bir tanrının hikayesiyle.
Bakın şimdi ne oluyor? Hindistan'dan bir ölüm tanrısı geliyor, adı Yama. Ama Çin'e geldiğinde bu tanrı Hintli kimliğini bir kenara bırakıyor. Yanına Taishan Dağı'nın efendisi gibi Çin'e özgü figürler ekleniyor. Ve ortaya çıkan şey bildiğimiz o ateşli, kazanlı cehennemden çok farklı. Mahkemeleriyle, katipleriyle, dosyalarıyla tam bir yeraltı bürokrasisine dönüşüyor. Kısacası tam bir Çin usulü cehennem.
Ve bu değişim, sakın yanlış anlaşılmasın, sadece yüzeysel bir değişim değil, işlev de tamamen değişiyor. Eskiden odak bu dünyada nasıl daha uzun yaşarız sorusuyken, şimdi öldükten sonra amellerimiz nasıl yargılanacak sorusuna kayıyor. Ve tabii bu yeni, ahlakçı ve bürokratik cehennem anlayışı Çin toplumunda çok güçlü bir sosyal kontrol aracına dönüşüyor.
Ve şimdi geldik bölümümüzün en tuhaf, en beklenmedik ve açıkçası en çarpıcı örneğine. Lütfen sıkı durun. Çünkü şimdi bir Hindu tanrı sembolünün bir Budist hikayesi içinde nasıl akıl almaz bir şekle büründüğünü göreceğiz. Evet, yanlış okumadınız. Bu inanılmaz olay 5. yüzyıla ait kutsal bir Budist metni olan Okyanus Sutra'da anlatılıyor. Şimdi insan soruyor tabii. Sakinlik, dinginlik ve arzulardan arınma üzerine kurulu bir dinde böyle bir hikayenin ne işi var? Yani ilk bakışta hiçbir mantığı yok gibi duruyor. Peki bu gerçekten çok tuhaf hikayenin kökeni ne olabilir? İşte bu bilmecenin cevabını arayan akademisyenler yine Hindistan'a bakıyorlar ama bu defa Budizme değil, Hinduizme. Ortaya atılan teoriye göre bu hikaye aslında Hindu tanrısı Shiva'ya, onun sembolü olan kozmik bir fallus, yani bir linga formunda tapınma geleneğinin Budizm tarafından alınıp yaratıcı bir şekilde dönüştürülmüş hali.
Ve işte kanıtı. Sol tarafta Budist hikayesindeki o kozmik ışık sütunu var, sağda ise Shiva'yı temsil eden bir Hindu heykeli, bir linga. Aradaki görsel benzerliğe bakar mısınız? O dikey yapı, o kozmik enerji hissi. Bu kadarının tesadüf olması gerçekten de neredeyse imkansız. Çok çarpıcı değil mi? Peki, tüm bu örneklerden çıkaracağımız sonuç ne? Şu çok açık ki, kültürler arası etkileşim dediğimiz şey öyle basit bir kopyala yapıştır olayı değil. Çin ne yapmış? Hindistan'dan gelen fikirleri birer ham madde gibi almış, onları kendi kültürel dokuma tezgahına koymuş, kendi renklerini, kendi desenlerine eklemiş ve ortaya tamamen yeni, tamamen özgün bir şey çıkarmış.
Ve işte bu bütün tarihsel yolculuk bizi tam da bugüne, kendimize dair bir soruyla baş başa bırakıyor. Acaba bizler bugün başka kültürlere baktığımızda onların ne kadarını gerçekten oldukları gibi görüyoruz? Ne kadarını kendi zihnimizde, kendi beklentilerimizle tıpkı eski Çinliler gibi yaratıcı bir şekilde yeniden hayal ediyoruz? Belki de her kültür bir başkasının hayalinde her zaman biraz yeniden doğuyordur, ne dersiniz? Bence üzerine düşünmeye değer.